Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Juan. Bugün sizlerle beraber gece üçte cin çağıracağız.
Üçüncü kez bana yalan
Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, böyle kağıtta yazıyor böyle cin. Cin. Şu anda çağıracağım. Şu anda çağıracağım. Hadi şey edelim.
Dün bakkalın dövüşü.
Arkadaşlar televizyon.
Üçüncüyü söyle.
Bir dakika. Şu kumandayı alayım.
Esra ile çay içmedim sen. Sizi gördüm. Apartmana doğru birlikte gidiyordunuz. Gülüşüp duruyordun o adamla.
Evet arkadaşlar, televizyon sesini kıstım. Hadi başlayalım. Elcin. Geldiysen bir ses ver. Cin. Geldiysen bir ses ver. Geldiysen bir ses ver. Ey cin. Geldiysen bir işaret ver. Onunu arkadaşlar şu anda tık tık sesi geldi. Cin geldi arkadaşlar, cin geldi. Cin geldi arkadaşlar. Şu anda çok tırstım. Ne yapsam? Sizin için lan. Arkadaşlar on beş abone olmuşsunuz. Bir, bu videoya da on beş abone, abone istiyorum. Hadi bir daha çağıralım. Bu sefer size de göstereceğim. Tam yazık. Elcin. Geldiysen bir işaret ver. Arkadaşlar şu anda bir işaret ver dedim. Arkadaşlar şu anda tık tık sesi geldi. Satayım. Arkadaşlar ben ne yapacağım? Bana yardım edin. Bana yardım edin. Ne yapayım ben? Bana yardım edin, yardım.
Son kez sizin için çağıracağım. Son kez. Şimdi gene çağıracağım. Lan gölgeme bak, gölgeme gölgeme. Elçin geldiysen bir işaret ver. Elçin geldiysen bir işaret ver. Elçin. Onun ses geldi. Ses geldi arkadaşlar. Pat diye bir ses geldi. Pat diye bir ses geldi oğlum. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Bana yardım edin. Videoyu kapatayım iki dakika. Arkadaşlar görüşmek üzere. Etrafı toparladım. O cin kağıdını da yırttım attım. Ondan videoyu kapatmak zorunda kaldım. Neyse görüşürüz. Ama tık tık sesi çok fena geldi arkadaşlar. Buna inanamıyorum. Neyse. Hadi yer, hayırlı akşamlar arkadaşlar dilerim. Ve arkadaşlar buna bir like atarsanız çok ve çok sevinirim. Kalp atarım ben de size. Biliyorum aşağılara yazarsanız. Bir de Instagram hesabım buralarda bir yerlerde çıkıyor arkadaşlar. Beni takip ederseniz. Ee, Instagram'ımın adı Yusuf Juan arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere.